Murat Hüdavendigar'ın ard arda gerçekleştirdiği fetihler pek çok Rum ülkesinin İslamlaşmasına vesile oldu. Murat Hüdavendigar buralardaki küfür ve sapkınlık ateşini söndürerek bu ülkelerde iman güneşinin parlamasına vesile oldu. Murat Hüdavendigar, gaza ve cihat amacıyla her geçen gün yeni askeri birlikler oluşturmaktaydı. Cihat konusunda içinde bitmek tükenmek bilmeyen bir arzu bulunuyordu. Bu hazırlıklarda hiçbir zaman tembellik göstermemeye çalıştı. Yoğun bir çaba ve gayretle gaza için devamlı olarak askeri hazırlıklar yapıyordu. Bununla beraber yeni fethedilen yerlere sürekli camiler, medreseler, imarethaneler inşa etmekteydi. Kafir kralları onun bu faaliyetlerinden çok rahatsızlık duydular ve Sırp kralının öncülüğünde yedi tane kafir kralı bir araya gelerek çok büyük bir Haçlı ordusu meydana getirdiler. Bu kafir ordusunun mevcudu yaklaşık olarak iki yüz bin civarındaydı. Diğer taraftan Sultan Murat Hüdavendigar ise askeri hazırlıklarını yaparken çevresindeki beylere devamlı olarak şu ayeti kerimeyi hatırlatıyordu. Onlarla savaşınız ta ki yeryüzünden fitnenin kökü kurusun ve Allah Teala'nın dini bütünüyle egemen olsun. Murat Hüdavendigar Filibe şehrini karargah olarak belirledi ve hazırlıklarını buradan yürüttü. Kafir ordusu Eflak, Boğdan, Macar ve Sırp askerlerinden oluşuyordu. Bununla birlikte Leh ve başka başka milletler de vardı. Balkanlardaki ve Avrupa'daki bütün küfür milleti bir araya gelmiş ve e, Kosova bölgesinde çok büyük bir ordu kurmuş bulunuyordu. Sırp kralı topladığı bu orduyla övünerek Sultan Murat Hüdavendigar'a çok küstahça bir mektup yazdı. Bu mektupta İslam ülkelerini işgal edeceğini ve Müslümanları bu şehirlerden sürüp çıkaracağını iddia ediyordu. Komutası altında bulunan o kalabalık orduyla o derece şımardı, öylesine firavunlaştı ki mektupta Murat Hüdavendigar'a çok küstahça ifadeler kullandı. Murat Hüdavendigar bu kafir kralına şöyle bir cevapta bulundu. Yazdığı mektup kısaca şu şekildedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın dileği üzere çiçeklerin uyanma demi olan baharda, gülzardaki goncaların açılarak bir asker gibi saf bağladıkları zaman, yani Bahar geldiğinde kafir çerilerini andıran soğuklar, kar ve yağmur bulutları dağıldığında ben de şanlı çocuklarım ve bütün ordumla Kosova sahrasında yiğitlik davulunu vurmak ve sedasıyla gök kubbeyi doldurmak, düşman içine dalan arslanların hücumu sonunda Las'ı kara toprağa katmak için geleceğim. Yani Sırp kralını ölüm toprağına sereceğim. Elbet ebedi izzetlerin kaynağı olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın temiz şeriatı yüzü suyu hakkı için kafirin fitne ateşini yok etmek ve ateşler saçan kılıcın yalmanında oynaşan alevleri ol sapkın topluluk üzerine saçmak suretiyle kara yüreklerini dumana boğmak için yürüyeceğim. Eğer mert ise durmasın, cengin tozu dumanı nasıl olurmuş görsün diyerek zehir zemberek sözlerle kafirlerin kalbini yaraladı. Sultan Murat Han, Germiyan, Menteşe ve Saruhan beyliklerine de elçilikler, elçiler göndererek onlardan askeri birlik talep etti. Zira karşılarında çok büyük bir Haçlı ordusu bulunuyordu. Onlara cihadın faziletinden bahsetti ve bu durum karşısında yardım etmelerinin farz olduğunu onlara hatırlattı. Anadolu'daki beylikler dini korumak amacıyla harekete geçen padişaha ellerinden geldiğince askeri birlikler gönderdiler. Zira toparlanan bu kalabalık Haçlı ordusu İslam için gerçekten büyük bir tehditti. Ayette Cenab-ı Hak buyurur ki Allah Teala'nın yardımı sana ve sana bağlı olanlara yeter. Murat Hüdavendigar devamlı olarak bu ayeti kerimeleri etrafındaki beylere söyler ve onları tevekkül ve sabra davet ederdi. Sultan İslam ordularıyla Filibe şehrinin bulunduğu noktaya geldiğinde orada askeri kuvvetleri yığdığı zaman Meriç nehrini geçmekte birazcık zorlandı. Çünkü çok fazla yağmur yağmıştı ve nehirde bazı taşkınlıklar meydana geldi. İslam ordusu ilerlerken Timurtaş Bey'in oğlu olan Yahşi Bey yaklaşık beş bin tımarlı sipahi ile Şehirköyü denilen bölgeye bir akın düzenledi. Buralarda düşmanların gelir elde ettiği çok önemli ticari merkezler bulunuyordu. Yahşi Bey buraları vurup yağmaladı ve burada e, kendilerine karşı koyan herkesi esir alıp götürdü. Bu düşmana gerçekten önemli ölçüde ekonomik bir zarar vermişti. Kafir kralı bu durumu işitince yaklaşık on beş bin süvari birliği Yahşi Bey'in peşine gönderdi.
Onun götürdüğü ganimetleri geri almak amacıyla böyle bir harekatta bulundu. Lakin bu kafir ordusu Yahşi Bey'i ve beraberindeki mücahitleri yakalayamadı. Kafirler aynı zamanda İslam ordusunun geçeceği stratejik noktaları da ele geçirmeye çalışıyordu. Zira böyle e, engebeli arazilerde ve kritik geçit noktalarında birkaç asker koca bir ordunun geçişini rahatlıkla engelleyebilirdi. Arazi yapısı savaşın gidişatında bu kadar önemli bir rol oynuyor. Çok önemli bir sebep. Murat Hüdavendigar Kosova sahrasına doğru ilerlerken savaşlarda, gazalarda büyük tecrübeler elde etmiş olan beyleri topladı ve bu kafir ordusuyla nasıl savaşacakları konusunda onlarla bazı istişarelerde bulundu. İstişare Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın önemli sünnetlerinden biridir. Nitekim Osmanlı Divanı'nda da konuşmaya, istişareye Kur'an tilavetiyle, hamdeleyle, salveleyle başlanır. Bu vakti zamanında Selahaddin Eyyubi'nin de titizlikle riayet ettiği bir gelenekti. Gazi Evrenos Bey, Murat Hüdavendigar'a nasıl hareket edileceği konusunda bazı tavsiyelerde bulundu. İlk olarak yapılması gereken şey, muharebe alanına kafirlerden önce ulaşmak ve oradaki stratejik noktaları ele geçirerek sağlam bir savunma hattı oluşturmak. Zira bazı e, araziler gerçekten savunmaya çok elverişlidir. Evrenos Bey e, birinci adım olarak bunu söyledi. Gazi Evrenos Bey ikinci adım olarak da şunu söyledi. Saflar bağlanıp İslam ordusuyla kafir ordusu karşı karşıya geldiğinde kesinlikle acele ederek düşman ordusuna saldırmayın. Zira düşman ordusuna doğrudan doğruya saldırırsanız kafirler bir kalkan duvarı oluşturarak sıkı bir savunma tedbiri alırlar ve bunlar üzerine doğrudan bir saldırı yapmak gerçekten çok ağır kayıplar vermenize sebep olur. Onları birlik düzenlerini bozmaları için tahrik edin. Zira birlik düzeni bozulursa askerler doğru düzgün bir şekilde savaşamazlar. Yani bu dönemlerde birlik düzeniyle düzenli bir şekilde savaşmak muharebenin gidişatının çok önemli ölçüde etkilenmesine sebep oluyordu. Eğer askerler birlik düzenini, tabur düzenini bozarak dağınık bir şekilde savaşırlarsa bu onların e, muharebedeki performanslarının çok önemli ölçüde azalmasına sebep olur.
İşte Gazi Evronos Bey de bunu söylüyordu. Biz düşmanı tahrik ederek onları düzensiz bir hale sokmaya çalışalım. Bunun için pek çok yöntem bulunuyor. Bunlar e, akıncıların temel stratejilerinden birkaçıdır. Bu istişarelerden sonra İslam ordusu yoluna devam etti. Kosova'ya doğru giderken yol üzerindeki bazı stratejik geçitlerin kafirler tarafından işgal edilmiş olduğu haberi ordugaha ulaştı. Evronos Bey, Paşa Yiğit adındaki bir gaziyi düşmanın tuttuğu bu geçitleri açmakla vazifelendirdi. Paşa Yiğit, kafirlerin tuttuğu o geçidin bulunduğu noktaya ulaştı. Burada yaklaşık olarak otuz tane düşman askeri bulunuyordu. otuz asker böyle stratejik geçitlerde koca bir ordunun geçişini rahatlıkla durdurabilir. Bundan dolayı bu geçitlerin kontrolü çok önemli. Çok önemli bir sebep. Paşa Yiğit Bey e, öne atılarak buradaki düşman askerlerine ok sallamaya başladı. Attığı oklar birkaç tane kafir askerini ölüm toprağına serdi. Düşmanlar kalkanlarıyla atılan oklara karşı ne kadar korunmaya çalışsa da en nihayetinde Paşa Yiğit ve beraberindeki mücahitlerin yaptığı ok yağmuru, düşman üzerine gerçekleştirdiği ok yağmuru düşmanların zillet içerisinde kaçmalarına vesile oldu. Kaçmaya çalışanların önemli bir kısmı yakalandı. Kafirlerin çok az bir kısmı kaçarak kurtulabilmişti. Geri kalanları ya öldürüldü ya da esir alındı. Paşa Yiğit Bey bu zor görevi Allah'ın tevfikiyle başardı. Zira böylesine sarp ve engebeli bir yerde mevzilenmiş bir düşmanı geri püskürtmek oldukça zor bir iştir. Zira kafirin bulunduğu konum çok sağlam. Arazi avantajı var. İslam ordusu Morava nehrini geçerek Kosova sahrasına ulaştı. Burada düşman ordusuyla karşı karşıya geldiler. Kafir kralları İslam ordusunu uzaktan gördükleri zaman e, Müslümanların sayısını çok küçümsediler. Çünkü kendi orduları çok kalabalıktı ve e, büyük bir gururla o krallardan her birisi ilk saldırıyı kendisinin gerçekleştirmesini istiyordu. Asker çokluğu onları çok şımarttı. İslam ordusu kafir ordusunun beşte biri kadardı. Düşmanların mevcudu beş kat daha kalabalıktı. Bu azılı kafirler, düşman kralları Murat Hüdavendigar'ı kendi huzurlarına çıkaracak kişinin, yani Murat Hüdavendigar'ı esir alacak kişinin on kaleyle ödüllendirileceğini vaat ediyordu.
Böylece iki ordu Kosova sahrasında savaşmak üzere karşı karşıya geldi.